Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün telefonumun içindeki şeyleri göstereceğim. Bir böyle Driven var. GM asistan var. Sonra burada adsız klasör var. Çevirici cap noktaları Drive. Sonra e-mail mi ne deniyor onu <laughs> bilmiyorum. Gene okuyamadığım bir şey. Haritalar, takvim, ekran koruyucu, fotoğraflar. Burada da Play, yani Play müzik, Play filmler, Play Store. Burada canlı dersler koydum. Klasörün adını. Zoom ve EBA. Oyunlarda Among Us, Brawl Stars, Kılıf Yap, gene okuyamadığım bir şey. Earthcraft, Murderus, 1, 2, 3, 4 Player Games, Roblox, sonra böyle Çarkıfelek var ve Brain Test 2 var. Ivır zıvır var, çok az şey var. Kamera, mesajlar, Allah nereye girdim? Mesajlar, sonra YouTube ve telefon. Sonra burada gene çok kullandığım YouTube, Google, sonra Messenger, ekranı kaydettiğim uygulama, Super, arkadaşlar gene okuyamıyorum, kusura bakmayın. Trendyol, WhatsApp var. Ay, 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 ay. Evet arkadaşlar, YouTube kanalım için Filmora Got. <laughs> Arkadaşlar okuyamıyorum. Küçük resim var. KineMaster var. Pardon arkadaşlar. Dilerken Fun Card. Öyle ne deniyor. Adım sayar var. Sonra arkadaşlar bir tane ben oyunlardan bir tanesini size göstermek istiyorum. Çark Felek. Bunda bir tane çark çevireceğim. Ve o da abone oluyor mu çarkı? Hemen abone oluyor mu? 3'te 3 yapan kazanır arkadaşlar. Oluyor çıkarsa abone olun. Olmuyor çıkarsa olmayın arkadaşlar. Ve birinci olmuyor mu? Birazdan ekranda göreceğiz. Evet oluyor. Oluyor 1, olmuyor 0. Çeviriyoruz.
Ve gene mi oluyor çıkıyor? Evet arkadaşlar, oluyor 2, olmuyor 0. Hop. Ne geliyor? Bence gene oluyor çıkacak. Bu arada ezan okunuyor. Arkadaşlar gene oluyor çıktı. Neyde başlarsa onda bitiyor resmen. Neyse arkadaşlar, 3'te 3 oluyor. Lütfen kanalıma abone olun. Neyse çıkalım. Arkadaşlar bu kadar. Bir de şuralarda bir şeyler var ama gene gösterdiklerim. Option, Messenger. İşte öyle arkadaşlar. Bu arada ekranımı <laughs> göstermedim. Kedicikli. Çok tatlı. <laughs> Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay.